Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi yirmi bine çok yakınım. Hemen şunu, şu yirmi bini bir alayım. Başka da bir şey istemiyorum. Dün bayağı bir kupa kastım. Yani yüz yirmi kupa falan kalmıştı son. Ve zamanım bittiği için bayağı bir kupa kasmak zorunda kaldım. Yani sezon bitiyor. O yüzden bayağı bir kupa kastım. Nereden baksanız sezonun bitmesine birkaç saat var son. Şimdi şuradan bir geçersek. Ve arkadaşlar saat daha sekiz otuz beş var. sekiz otuz beş şu an. Sesim biraz değişik geliyor olabilir çünkü daha yeni kalktım. Ben valla saklanacağım. Çünkü öyle kolay değil. Tüm karakterlerimi dört yüz kupa yaptım. Bir tane Barley'i üç yüz, üç yüzde bıraktım. Onu da herhalde mecburen yirmi bir bin olmak için falan beş yüz, aman beş yüz demişim, dört yüz falan yapacağız. Bakalım. Evet, şu an son saniyelerdeyiz. Son saniye değil de son savaşlardayız gerçi. Sezonun bitmesine iki saat yirmi iki dakika var. Sezon bittiğinde herhalde bir, e, yirmi, aman yirmi demişim, kırk üç kırk dört kupa civarı bir şey düşeceğim. Yani bayağı az diğer oyunculara göre. Çünkü ben dengeliyorum. Den-, dengeliyorum. O yüzden fazla kupa düşmüyorum. Ama işte zaman geçtikçe bir ton karakterim beş yüz kupa oluyor. Ve, e, beş yüz kupa oldukları için de, e, şey oluyor. Kupa ister istemez düşüyoruz. Ve arkadaşlar size kötü bir haberim var. Enes Yenilmez diss şarkısı iptal oldu. Yani iptal olma-, olmadı ama biraz daha uzayacak süresi. Çünkü benim, e, şarkının sözleri bilgisayardaydı. Bilgisayarım çöktü. O yüzden, e, O iş biraz uzayacak. Yani yeni sözleri yazmaya ne zaman başlarım bilmiyorum. Bu sefer e, kuzenimle falan oturup da yaz, o, kuzenimle falan yazıyorduk o şarkının sözlerini. O da az çok yardım ediyordu. İşte öyle yazıyorduk. Sonra G G oldu. O iş belki bir dahaki yıla gelebilir çünkü zamanım yok. Şarkı sözleri yazacak. Ya bakın böyle de hemen ölebiliyoruz. Yani eksi beş, eksi beş, boyuna eksi beş. Arkadaşlar hiç oynamadığım karakterleri bile dört yüz kupa yaptım. Sırf yirmi bin olmak için. Bir şu kaldı, bunu da yapmam herhalde dört yüz falan. Neyse arkadaşlar, ben bir videoyu durdurayım. Birazcık kupa kasayım geleyim. Evet arkadaşlar, bir, bir tane artı beş aldım. Az önce şimdi de burada böyle pusuyoruz bakalım. Bunlar böyle birbirlerini öldürsünler, ben herhalde inşallah son ikiye kaldım. Hadi bakalım. Şimdi. Hayır. Son ikiye kalırım dedim de öldüm, neyse. Bakalım son kaç kupa. Son kupalar. Son kupalar. Hadi bakalım. Ya bismillah. Ve arkadaşlar bu video biraz ıı, uzun olursa, yani on beş dakika falan olursa montajda keseceğim. Montajda kestiğim için de konuştuğum yerlerden e, şimdi diyelim burada bir şey anlatıyorum. Bak, lak diye başka bir şey anlat anlatıyorumdur kesin. Yani eğer ki bu videonun süresi bir on beş dakika falan olursa.
Ama ben videoyu durdurarak falan yaparım böyle. Oha, ikisi de bana geliyor. Ama sizin bu yaptığınız şerefsizlik. Resmen şerefsizlik ya. İkisi de lan beni öldürdü ya. Arkadaşlar bir saniye birazcık daha kupa kasayım çünkü konuşunca kupa kasamıyorum. Ve arkadaşlar son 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 savaşlarıma giriyorum. Son yirmi kupa kaldı. Haydi bismillah. Video fazla uzun olunca YouTube yüklememe izin vermiyor. Yani o yüzden uzun süreli videolar yapamıyorum. Ben de istedim şöyle bir on, on beş, on altı dakikalık videolar yapmayı. Ama işte hem fazla izlenmez diye hem de e, şey olmaz diye hem de e, doğrulama istiyor. Kanalımızın daha doğrulaması yok ama o da olacak. Kanalımızı daha doğ-, doğrulamadık. Doğrulayacağız ama. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha kupa kasayım, o zaman geliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi on dokuz bin dokuz yüz doksan bir kupayım. Şimdi bu savaş hiç konuşmayacağım. Çünkü, e, dikkatim dağılıyor. Hadi bakayım. Şöyle bir alırsak bunu. Alamadık ama neyse. Haydi bismillah. Bir tane artı sekiz kupa.
Başka da bir şey değil. Artı sekiz istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. Hadi. Video on dakika oldu. Video. Hadi bakalım. Şöyle şurada. Bir bakalım. Ya da yok. Şurada pusalım biz. Hadi bakalım. İkide bir hadi bakalım deyip duruyorum, kusura bakmayın. Ağzım alışmış. Hadi. Son dört kişi, dört kişi daha gebersin. on, yirmi bin olayım artık. Hadi. Tövbe tövbe. Neyse. Arkadaşlar ben son üç kişi kaldık mı falan videoyu başlatırım. Şimdi videoyu durduruyorum. Şöyle. Arkadaşlar son üç kupa. Son üç kupa. Acayip dikkatli oynayacağım. Ee, son üç kupayı alamayacağım bildiğim için dördüncü olmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar bir videoyu durdurayım. Çünkü videoyu durdurduğum zaman bayağı iyi oynuyorum. Niye bilmiyorum. Niye öyle bilmiyorum. Ve arkadaşlar artık yirmi bin kupayım. Öldürün lan artık. Umurumda bile değil. Ve yirmi bin oldum artık. <laughs> Arkadaşlar video bitti. Kanalıma abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.